Tayo'nun ilk iş günü.
Sabahın erken saatlerinde küçük otobüsler bir arada. Acaba ne yapıyorlar?
Komik bir şey görmek ister misiniz?
Olamaz.
Onu herkes yapabilir.
Öyle mi? Hadi sen de yap da görelim.
Tamam, seyredin şimdi.
Bence biraz daha çalışman gerekiyor Rogi.
Ha? Ama neden olmadı?
<laughs> Kolay olduğunu sandın ama böyle sıkman gerek.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Gerçekten çok güzel.
O kadar da güzel değil.
Merhaba çocuklar.
Hı?
Ha?
Sito.
Ne oldu Hena? Buraya neden geldin?
Çünkü bugünkü ders için Sito benden yolcu rolünü oynamamı istedi.
Ders mi? Ne dersi?
Evet. Bugün Tayo'ya otobüs duraklarında yolcu indirip bindirme tekniklerini öğreteceğiz.
<laughs>
Yaşasın, hemen başlayalım. <laughs>
İstersen sana bir gösteri yapabilirim.
Pekala, başla bakalım Rogi.
<laughs> Yerlerinizi alın.
Evet, sizi izliyoruz.
Tamam.
Burada beklemem gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Şimdi muhteşem Rogi bu işi nasıl yapıyor gör. Bakalım sen de bu işi benim kadar iyi yapabilecek misin?
Hadi canım.
<laughs> Hoş geldiniz efendim. Harekete geçiyoruz. <laughs> İşte durağa geldik.
<laughs> Gerçekten çok iyiydi Rogi.
<laughs> Her zamanki gibi. Gördün mü? Bu iş böyle yapılır.
Ben de yapabilirim. O kadar zor bir şey değil.
Pekala Tayo, şimdi sen dene bakalım.
Tamam. Beni seyredin şimdi. <laughs>
Ha? Tayo!
Durağı kaçırdın. Hayır Tayo, geri gidersen başka bir araca çarpabilirsin. Şimdi kapıyı aç.
Bu zor bir şey değil.
Ah, hayır.
Bu iş sandığımdan zormuş. Başardım.
Şimdi biniyorum.
Tayo, binen yolcuya gülümseyerek hoş geldiniz demen gerekiyor.
Hoş geldiniz efendim.
<laughs> O da neydi öyle?
Leni gibi konuşman gerekmiyor Tayo.
Ben o şekilde konuşmuyorum ki.
Pekala, şimdi dikkatlice etrafını kontrol et ve hareket et.
Ha? Gidiyoruz.
Tayo, dikkatle çevrendeki araçları kollaman ve yavaş hareket etmen gerekiyor.
Çevremi kolluyorum ve yavaş gidiyorum.
Ha, bu iş hiç kolay olmayacak.
<laughs> Evet Sito, nasıl buldun beni?
Sanırım daha çok alıştırma yapman gerekiyor.
Sahi mi?
Tayo'nun benim kadar iyi olabilmesi için uzun süre çalışması gerek.
Bir zamanlar sen de onun gibiydin.
Ha? Ne? Sahi mi?
Evet.
Aa, Tayo nerede?
İyice öğrenene kadar alıştırma yapacağını söyledi.
Öyle mi? Çok etkilendim.
Hera!
Hı?
Ha?
Ya, ne oluyor?
Bir yerimde bir arıza var. İşe gitmem gerekiyor. Ama motorum düzgün çalışmıyor.
Öyle mi?
Bakar mısın lütfen?
Tamam. Pekala, rampaya doğru gel bakalım. Aa, durumu iyi görünmüyor.
Sorun ne?
Bugün onu izinli sayman gerekebilir.
O zaman onun yerine bir otobüs bulmamız lazım.
Ah, hayır, benim hemen gitmem gerekiyor.
Ya sen Rogi?
Ha, benim de.
Peki ne yapacağız?
Tamam, çalışmam
Ha?
Ha?
bitti.
Tamam, buldum.
Tamam, bulduk. Tayo.
Ha? Ne olmuş bana?
Evet doğru, Tayo gidebilir.
Ama Tayo henüz hazır değil.
Henüz acemi olabilir ama iyi bir iş çıkaracağından eminim.
Sanırım başka çaremiz yok. Bugün işe gidecek olan otobüs arızalandı.
Aa.
Bu yüzden onun yerini sen alacaksın.
Ne? Ben mi?
Başarılar.
Yapabileceğine inanıyoruz Tayo.
Aa. Küçük otobüs Tayo.
Ve Tayo ilk görevine çıkıyor.
Bu kadar çabuk caddelere çıkacağımı kim tahmin ederdi? Ha?
Yolculara karşı kibar davranmaya dikkat etmelisin. Çevreyi kollamayı da unutma.
Aa, bu iş hiç kolay olmayacak. Ha? Otobüs durağı. Yavaş ol ve dikkatle yaklaş. Dikkat et, dikkat et.
Ah, ah, kaplumbağa mısın?
Ha.
Hadi yürüsene.
Aa, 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 olamaz, yine durağa geçtim.
Kapıyı açar mısın?
Oh, evet, kapı. Tamam.
Aa, ne oluyor bu kapıya?
Hayır olamaz.
Neler oluyor?
Bir sorun var.
Bir kez daha deneyeceğim. İşte.
Şimdi otobüse binebilir miyiz?
Evet. Al. Onları selamlamalıyım. Hoş geldiniz efendim.
Bu ne kadar sakar bir otobüs böyle. Sanırım bu işte yeni.
Ha? Doğru. Tamam, gidebiliriz.
Keşke başarılı olabilseydim.
Ah, küçük şey. Sanırım biraz acele ettik.
Tayo için endişelenen Sito onu takip etmeye karar vermişti.
Ah, buralarda bir yerde olmalı. Ha, işte orada. Ah, üzgün görünüyor. Gidip onunla konuşayım.
Hı? Sito, senin burada ne işin var?
Ha? <laughs> Şşş, Tayo bizi görmesin.
Aa, demek Tayo için endişeleniyorsun.
Hı hı.
Hı? Tayo çok üzgün görünüyor.
Leni, neden onunla konuşmuyorsun?
Hemen gidiyorum.
<laughs>
Umarım bir sonraki durakta daha iyi olurum.
Tayo!
Ha? Ha? Ah, Leni!
İlk iş günü nasıl geçiyor?
O kadar çok hata yaptım ki.
Hey! Herkes hata yapabilir. Moralini bozma.
Ama önce otobüs durağının ilerisinde durdum. Sonra da uzun süre kapımı açamadım.
Ne? Bu kadar mı? Ben çok daha kötüydüm. Ne yöne gideceğimi bilemediğim için sürekli aynı yerde dönüp durdum. Üstelik yolcuları da yanlış durakta indirdim.
He?
Ne?
Neredeyiz?
Olamaz.
Ha?
Ne?
Aa, olamaz.
Olamaz. Yani anlayacağın Tayo, ilk iş günüm tam bir felaketti.
Sahi mi? Gerçekten öyle miydi Leni?
Oo, sen bu işi benden çok daha iyi beceriyorsun.
Emin misin?
Evet tabii. İlk iş gününde herkes biraz gergin olur.
Hı hı.
Canını sıkma Tayo. Sonra <laughs> görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol Leni. <laughs> Tamam, bu işi başarabilirsin. Ah, bir durak görüyorum. Yavaş ve dikkatli, yavaş. <laughs> Aa, bu kez kötü değildi. Şimdi. Ah, başardım.
Hadi bakalım biniyoruz.
Ben otobüse binmek istemiyorum.
Hadi.
Ondan korkuyorum.
Ama bunda korkacak bir şey yok ki tatlım. Hadi binelim.
Aa, ne yapsam acaba?
Hadi. Hadi canım.
Ah, Tayo. Dilerim bu kez iyi gider.
Sito!
Ha? Ha, Rogi.
Burada ne işin var?
Şşş.
Ha?
Tam zamanında geldin. Şuraya baksana.
Bu Tayo. Ha?
Şşş.
Ha.
Bir şey yapmam gerekiyor. Ona korkulacak bir şey olmadığını nasıl gösterebilirim? Aa, buldum. Ufaklık. Sen hiç gidemeyen otobüs gördün mü? Aa, olamaz. Ne yapacağım şimdi? Daha yüksek ses çıkarayım.
Ufaklık, bak şimdi.
Şuna bak.
Yaşasın! İşe yaradı. Aa, affedersiniz, bu istemeden oldu.
<laughs> Bu otobüs çok komikmiş anne. <laughs>
Anne, bu komik otobüse binmek istiyorum.
Aa, pekala.
Harikaydı. Çok iyiydi.
Evet.
Pekala, şimdi gidebiliriz.
Evet.
<laughs> Aslında biraz sıra dışıydı ama işe yaradı.
Tayo ilk iş gününde biraz zorlandı. Ama bir parça cesaretle çok yol alınabileceğini öğrenmiş oldu. Bir dahaki sefere çok daha iyi olacaksın Tayo.